Yaşıyorsunuz?
Vallahi yaşıyoruz, e, perişan durumdayız. Suyumuz yok, elektrikimiz yok. Bazı arkadaşları yatakları yok, bazı arkadaşları çadırları yok. Ondan sonra soran soruşturan yok, kimse ilgilenmiyor. Sağlık ekibi hiç buraya uğramıyor. E, görüyorsunuz halimiz, sabah akşama kadar ılık su içiyoruz. otuz otuz beş dereceye kadar ılık su içiyoruz. Yani bunu yap, diyeceğim budur yani.
Evet, Tü- Türkiye tam kapanmada ama siz tam kapanmada değilsiniz değil mi?
Biz izin izinci olarak aldık, izin aldık. Geldik ama şimdi burada çıkamıyoruz yani tarlada kalıyoruz.
Peki hijyen maddelerine ulaşabiliyor musunuz?
Hayır. Onun için ulaşamıyoruz.
Çocuklar peki eğitim alabiliyorlar mı?
Hayır, onlar da eğitim alamıyorlar. Maalesef kimse burada sorup soruşturmuyor. Yani e, gariben diye kimse ilgilenmiyor.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır tarım işçisi olarak çalışıyorsunuz?
Üç yıldır ben adım Abdülmuheymin Hümeydi. Üç yıldır bu işi yapıyoruz.
Peki tarım işçileri emeğinin karşılığını alabiliyor mu?
Alır çok şükür. Alabilir.
Peki temel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz bu?
Vallahi zorla karşılıyoruz. Karşılamıyoruz yani kolay kolay.
Elektrik yok, su yok.
Elektrik yok, su yok. Çok su sıkıntı çekiyoruz suda.
Ee, kaldığınız yeri biraz anlatabilir misiniz? Hangi şartlarda yaşıyorsunuz burada?
Vallahi çok zor şartlarda yaşıyoruz. Yani dediği gibi elektrik yok, su yok. Odunu zordan buluyoruz. Sıkıntı, çok sıkıntı çekiyoruz.
Ee, peki çocuk okuyan çocuklar e, çok fazla. Yani elektrik ve e, internet ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar mı? Eğitim görebiliyorlar mı?
Yok, eğitim göremiyoruz. Elektrik olmadığı için internet de olamaz.
Ee, peki herhangi bir güvenceniz var mı?
Nasıl bir güvence mesela?
Ee, mesela bir kaza geçirdiğiniz zaman sizin...
Yok, e, güvencemiz yok. Bir kaza mı ya da bir şey geçirdikse bizden gider.
Peki bayram nasıl geçti?
Vallahi burada geçti, yani bayram diye bir şey yok.
Gırda geçti, nasıl geçti?
Bizde geçmedi. O kadar.
Bayram evdeki olanlar şey derler. Çadırdaki.
Türkiye bayramı tam kapanmada geçirdi. Peki sizin bayramınız nasıl geçti?
Valla zor geçti ya. Çadırda geçti. Biz bayram görmedik ki. Evde olsa da görürdük. Çadırda bayramımız geçti. Şey de yasak, yasak da var. Şehirde gidemedik yani. Yasağı da koydular korona morona yüzünden.
Peki e, burada yani tarım işçisi olarak çalışıyorsunuz. Kaç yıldır çalışıyorsunuz? Emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Valla zor zor alıyorum. Ben ailem yedi kişi, beş tane çocuk var. Benle hanım ancak geçindirebiliyoruz yani.
Peki temel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz?
Yani hangi durumda yani temel?
Mesela e, rahatça kıyafet alabiliyor musunuz? Yiyecek, e, içecek, çocukların istediklerini karşılayabiliyor musunuz?
Vallahi zor <laughs> zor zor şey diyoruz yani.
Peki e, bir kaza geçirseniz, herhangi bir kaza geçirseniz güvenceniz var mı? Ne yapacaksınız?
Güvencemiz yok. Ne sigorta var ne bir şey var. Tarım işçinin sigortası olur mu? Yapmazlar yani.
Peki Türkiye korona salgınla mücadele ediyor. Siz salgınla mücadelede e, ne yaptınız?
Ne ne yaptık? Çalışmıyoruz. Tarlada çalışıyoruz. Ne yapacağız? İki kişi çalışıyorum, bir çocuğa bakıyorum. Zor durumda yani. Geçim zor.
Şimdi hemencik soruyorum. Hop, stop, stop, stop. <laughs> Tamam, bir bakayım. <laughs> Çok sağ ol. Tamam, bir şey yok. Şu patlamış. Tamam. Ee, merhaba. Ee, burada bir tarım işçisi neler yaşıyor? Biraz tasvir edebilir misiniz? Anlatabilir misiniz bize?
E tabi burada tarım işçisi e, ta e, şeyden Urfa'dan e, geliyor, buradan bin kilometreye yakın kendi araçlarıyla burada e, çalışmaya geliyorlar. Burada yömiyenin ne olduğunu daha belli değil. Sabahtan e, saat yediden e, akşam beşe kadar tarlada sıcak suyu, bir de güneşin altında. Burada ne doğru dürüst düzenimiz var, elektrik yok, su sorunumuz var, e, altyapımız yok. Çadırda yaşıyoruz. Şimdi e, canlı bir şeylerimiz var, çocuklarımız var burada. Canlı ders izleyecek ne doğrusu telefonlarımızda şarj edebiliyoruz. Ne doğrusu onlara bir ders verebiliyoruz. Hocalarımız arıyor şimdi bizleri. Çocuklarınız ne durumda, e, canlı ders yapıyoruz. Burada e, okutabiliyor musunuz? Hiçbirini burada e, yapamıyoruz daha doğrusu.
Ee, bu kazandığınız para temel ihtiyaçlarınızı karşılıyor mu peki?
Yok, karşılamıyor. Sürekli e, yılın on iki ayı biz çalışmak zorundayız. Çalışmazsak e, çoluk çocuğumuz aç kalır.
Ee, peki herhangi bir güvenceniz var mı? Mesela bir kaza geçirdiniz diyelim. Ne olacak?
Yok. Bu bizden gidecek yani.
Oldu mu daha önceden?
Bir sürü geçen sene mesela bir kaza oldu. Bir aileden sekiz dokuz kişi hayatını kaybetti. Bunların kendisinden gitti yani.
Yalnız onlar değil, bir sürü.
Bir sürü yani.
Bir sürü, yalnız onlar değil yani.
Evet, sadece onlar değil. Her sezon böyle kazalar geliyor.
Peki bayram nasıl geçti?
Bayram, bayram görmedik ki biz.
Görmedik ki bayram. Hangi bayram abla?
He. Bayram ne doğrusu suyumuz var, ne doğrusu elektriğimiz var. Ailemizden uzağız. Orada sadece yaşlılar kalıyor.
Böyle işte.
Peki e, umudunuz var mı? Düzelecek mi bunlar?
Vallahi ümidimiz sizsiniz e, Sayın H D P vekilleri. Buna el atarsa inşallah düzelir diye umut ediyoruz. Bu elektrik sorunumuzu, temel ihtiyaçlarımızın giderilmesini umut ediyoruz bunu.
Peki daha önceden hiçbir vekil geldi mi buraya?
Yok, kesinlikle daha önce bir hiçbir vekil gelmedi buraya. Yalnız ilk gelen H D P vekillerimiz geldi. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ya büyük bir çoğunluk aslında tarım işçisi. Yani sayısı burada çok fazla. Muhatap alınmıyorsunuz o zaman, doğru mudur?
Kesinlikle, yani kimse bizi kayda almıyor. Evet, tarım işçisi dedin mi hiç kimse şey yapmıyor, kulak asmıyor yani.
Tarım işi değil mi? Cengene hakları.
He, kallık da.
Peki benim sorularım bitti. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olun, teşekkürler.